Kanalımıza hoş geldiniz. Bizi takip ederek son dakika transfer haberlerine ulaşabilirsiniz. Son dakika Beşiktaş transfer haberi. Muleka için Standard Liège'den indirim. Beşiktaş ile Jackson Muleka için transfer masasına oturan Standard Liège kulübü, oyuncunun bonservis ücreti için beş milyon eurodan dört milyon euroya indi. Santrafor çalışmalarını yürüten ve ağırlığı Vogers'te veren Beşiktaş, Hollandalı oyuncudan gelecek habere kilitlenirken listedeki diğer isim olan Muleka için de Standard Liège ile olan temaslarını sürdürüyor. Standard Liège, Muleka için indirim yaptı. Geçtiğimiz sezonun ikinci yarısında Kasımpaşa formasıyla sergilediği performansla adından söz ettiren Demokratik Kongolu golcüyle ilk temas kuruldu. Siyah beyazlıların kiralama isteği kabul görmezken kapıyı beş milyon eurodan açan Belçika ekibi dört milyon euroya indi. Valerian Ismael, Muleka'yı istiyor. Bu rakamı da yüksek bulan yönetim en fazla iki nokta beş milyon euro verebileceklerini iletti. Muleka'yı satmak isteyen Liège ile olan pazarlıklar sürecek. İlk olarak pivot bir santrafor isteyen teknik direktör Valerian Ismael, Muleka'yı da kanatlar için istiyor. Muleka'nın performansı. Muleka, geçtiğimiz sezonun ikinci yarısında Kasımpaşa formasıyla ligde on dört maça çıktı. Genç futbolcu bu karşılaşmalarda on iki gol ve dört asistlik bir performans ortaya koydu. Ve Süper Lig'de başarılı olacağının sinyallerini verdi.